Teknik analiz mi daha çok kazandırır, temel analiz mi? Arkadaşlar, bunun tek bir doğrusu yok. Yani sen teknik bakarsan hiçbir şey kazanamazsın. Temel bakarsan paraya boğulursun ya da tam tersi, bunun gibi durumlar geçerli değil. Grafiklerde geçerlidir, bilançolarda geçerlidir. Her iki tarafın da kendine göre artılar eksileri vardır. Peki bu artılar eksiler ne? Bu tamamen sizin vadenize, piyasaya bakış açınıza göre, risk algınıza göre değişen şeylerdir. Eğer siz kısa vadeciyseniz, bir tradersanız, bir scalping'seniz, day tradersanız sizin bilançolar, temel analiz bir işinize yaramayacaktır. Siz grafiklere muhtaçsınız. Siz grafiklerle para kazanacaksınız. Ama siz yatırımcıysanız o zaman da grafikler sizin için ikinci planda olacaktır. Siz bilançolara, karlılığa, FK'ya, temel değerlere bakmanız gerekiyor. Yani burada hangisi daha iyi gibi değil de size ne lazım ona bakmak lazım. Eğer siz yatırımcıysanız işin birazcık daha detayına, şirket kısmına inmeniz gerekiyor. Ama eğer siz kısa vadeciyseniz o zaman teknikte daha çok yoğrulmanız gerekiyor ki başarıya ulaşasınız. Yani en iyisi hangisi diye düşünmeyin. Ben hangisiyim diye düşünün.